Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size böbrek ağrısından bahsedeceğim. Böbrek ağrısı karnın alt kısmı ve sırtta yakın yerlerde oluşur. Vücutta fazla sıvıyı dışarıya atmaya yarayan böbrekte oluşan ağrıların birçok nedeni olabilir. Böbrek insan vücudunun hem sol hem sağ tarafında bulunur. Böbrek ağrısı insanın günlük yaşamını olumsuz yönde etkiler. Böbrek ağrısına nedenleri arasındaki hamilelik, böbrek taşları, iltihap gibi birçok sebep de olabilir. Böbrek ağrısı belirtileri arasında halsizlik, titreme, kusma, mide bulantısı gibi semptomlar da yapabilir. Ayrıca böbrek ağrısı üşütme belirtileri de ortaya çıkartır. Ağrılar için evde yapabileceğimiz doğal çözümler böbrek ağrılarını hafifletir ve geçirebilir. Böbrek ağrısına ne iyi gelir, nasıl geçer diyorsak aşağıdakileri inceleyeceğiz şimdi. İnsan vücudunun en önemli organlarından biri olan böbrek fazla sıvıyı dışarı atmamıza yardımcı olur. Vücudun sağ ve sol tarafında bulunan böbreklerdeki ağrılar insanların yaşam kalitesini de düşürmektedir. Enfeksiyon, böbrek taşları, hamilelik, üşütme gibi nedenlerden dolayı ortaya çıkan böbrek ağrısı belirtileri arasında halsizlik, titreme, kusma, mide bulantısı gibi semptomlar görülebilir. Ancak evde uygulanacak doğal yöntemlerle böbrek ağrısını azaltmak veya dindirmek mümkün olabilir. Geçmeyen aşırı şiddetli ağrılar en yakın sağlık kuruluşuna başvurabilirsiniz. Böbrekler karın bölgesinin ardından göğüs kafesinin hemen altında ve omurganın her iki tarafında sırt kısmına yakın bir yerde fasulye şeklinde andıran organlardır. Böbrek ağrılarının belirtileri nelerdir? Böbrekler vücuttan atık ürünleri ve fazla sıvıyı uzaklaştırmaktadır. Ayrıca vücudun dengesini koruyan hormonları üretmektedir. Sırt ağrıları ile böbrek ağrılarını ayırt etmek zor olabilir. Sırt ağrıları genel olarak ağır kaldırma veya travma sonrasında oluşmaktadır. Böbrek ağrıları ise kaburgaların hemen altında daha derin hissedilen keskin ağrılardır. Bu ağrılar karın ve kasık bölgesine doğru yayılabilir. Böbrek ağrılarının belirtileri şunlardır. Yüksek ateş, ağrılı idrara çıkma, idrarda görülen kan, mide bulantısı ve kusma, baş dönmesi, kabızlık veya ishal, işsizlik, yorgunluk ve halsizlik, titreme şeklinde görülebilir. Ağızda oluşan metalik tat, ağız kokusu, şişme, nefes darlığı gibi belirtilerdir. Ayrıca ağrıların altında yatan sebeplere bağlı olarak sol ya da sağ tarafta böbrek ağrısı oluşabilir. Bu ağrılar sırtın her iki, her iki yanına da hissedilebilir. Fakat hafif hasarlar başlangıçta herhangi bir belirti göstermeyebilir. Şiddetli ağrılar ise anormal kan basıncı, nabız veya şoka sebebiyet verebilir.
Böbrek ağrısı nedenleri nelerdir? Böbrek hastalıklarının pek çoğu böbreklerin fonksiyonlarını etkilemektedir. Akut ya da kronik olarak altında yatan ve sonradan edinilmiş hastalıklardan kaynaklanır. Diğer yandan doğumdan itibaren görülen rahatsızlıklardan böbrek ağrıları neden olur. Böbrek ağrılarının nedenleri: İdrar yolu enfeksiyonları, mesane enfeksiyonu, böbrek büyümesi, böbrek enfeksiyonları, böbrek taşı, böbrek kanseri, böbreği sıkıştıran bir tümör ya da kaburga kırığı gibi etkenler, böbreklerde oluşan kan pıhtıları, polikistik böbrek hastalığı, idrar akışının tamamen veya, veya kısmen tıkanmış olması, böbreklerin dokusuna zararlı ilaçlar ya da toksinler, hamilelik, delici travma ve künt travma sonrası ortaya çıkan böbrek laserasyonu, son dönemde böbrek hastalığı şeklinde sıralanmaktadır. Böbrek ağrılarına ne iyi gelir? Evde uygulanabilecek yöntemler. Böbrek ağrısı baş gösterdiğinde keskin ve derin bir sancı hissedilir. Genel olarak teşhis konulan hastaların hastane gitme durumları belirtileri aralarında gerçekleştirilir. Hastalığın sebebi bilinen ve teşhis konan kişi evde bir takım yöntemlerle böbrek ağrısını dindirebilir. Limonlu su içerek, kara hindiba çayı içerek, kereviz suyu çayı içerek, üşütmekten kaçının. Bir sonraki bilgimiz ise.